Bu kız şimdi Kozan'ın Millet Bahçesi deriz. Orada asılıyor yanım. Orada bile kardeşinin evi varmış. Orada bu kız asılıyor orada. Bir ağaç varmış büyük evin yanında. O zaman oralarda ev tek tük ev vardı. O zamanın aşığı Ali Aşık, Kariselili geliyor. Anasından bir soru soruyor tabi. Aşıkların önü açılmazsa söyleyemez. Yani tabi bir şeyini alır, öyle söyler. Şimdi söylüyor destanı bak, çalacağım. Bir kız kendisini asmış kozanda, asıldığı yere baktım ağladım. Sabah namazına yakın ezende, derdimi derdime döktüm ağladım. Bakın annem ben de gidiyorum. Beni böyle etti kaderim. Köye gittim annem ile pederim. Ben de yükü hazır ettim ağladım. Köye gittim annem ile pederim. Ben de yükü hazır ettim ağladım.
Benden selam söylen dostlar Kozan halkına. Kozan halkın ağlar benim acıma. Cehizini verin benim hayrıma. Bir gün evvel bütün döktüm ağladım. Cehizini verin benim hayrıma. Bir gün evvel bütün döktüm ağladım. Çıktım dışarıya, gören olmadı. Derdin nedir diye soran olmadı. Kendini elimden alan olmadı. Birden boğazıma taktım ağladım. Benden selam, ayağımı bastım telin üstüne, ağlayarak çıktım dalın üstüne. Akkız diye yazın salımın üstüne, kaderime boyunda büktüm ağladı. Böyle dedi oğlum kızın destanı.
Akkız.
Akkız ya.
Neyin olurdu senin?
Bir şeyim değil, yürüyordu, ben çalındım. Bak kalan anladığım sana. Ben geldim tavayı mal kuzlatmaya beni çağırdılar biliyor musun yardımcı abilerim. Geldim, dere var ortamızda, bir çadır o açıda, bizim çadır bu açıda. Çadırdan bir kız çıkar kardeş.
Şöyle öte gider. Adına ne diyor biliyor musun? Anası babası da adını demerim ben bereden. Akkız geldi, Akkız gitti. Esah Akkız bak. Mezarında da Akkız yazılı şimdi anasının adıyla, soyadlarıyla, yani Kozan mezarlığında şu bizim. Yani şöyle de bir türkü söyledim kıza ben yani o zamandan, biliyor musun? Akgerdan üstünde hilal kaşların, öldürüyor beni senin o bakışların, ah o bakışların. Ay gibi doğarsın, güneş gibi açarsın. Yıldızlardan daha parlaksın sevdiğim. Ay gibi doğarsın, güneş gibi açarsın. Yıldızlardan daha parlaksın sevdiğim. Ah. Yani kızla aramız şeylendi ama ben toy geldim. Yerimiz uzak geldi, ayrıldık yani. Bizim yaylamızdan onlar Sayın Bey Ali bu bilir. Beypınarı yaylasına gittiler yanım. Ondan sonra devlik sene kız burada asıldı yanım. Kozan'da. Esah ay gibiydi böyle. O oğlakları alıştırdı. Lisan dedi, denerim, çadırlarımız yakın ya. Şöyle bir kare çeker, şuraya kor elini. Bizim Aşık Hacı'ya dedim ki böyle ediyor dedim. O gırtlak yapıyordu o zaman diyor, böyle ettiğinde diyor. O karelerim diye veriyor oğlaklara yanım. Kaval gibi çıkıyor ses. Kızım böyle. Oturdum mor belikler şuraya yığılır. Tokat gibi böyle. Appak yani, esah kız. Yani böyle yalan malan değil. Heh, böyle bir kızdı işte. Vay. Alırım dedim he yeğenim deme. Kıza laf veremiyorum, taş vurur kafalarıma diyen yeğenim başıma ne? Ama yanıyorum. Gelinimize dedim ki biraderin hanımına, gelin gel kaynım yanıyor dedim. Gelin utandı mı niyetti biraz da utangaç diyemedi yeğenim. Laf vereyim desem taş vurur diyen diyemiyorum. Yazın beraber göçecek, bizim bir kiraz yaylamız var. İki yaylamız var bizim köyümüzün. Naşir bir yayla. Tabii biz komşu olduk orada ya. Anası manası bana alıştı. Bek sever anası bana bir iş buyurur, yapıveririm, eletirim. Bile göçecek yani Mayıs'ın 15'inde burada yazın sıcakları vurur biliyor musun? Yollarda o meşe derik, meşeler açıldı o zaman. Göçüp gidiyoruz böyle. Göç başladık.
Abim dedi ki davarın önüne birbirimiz giderek, onların malı bizden ileri gider. Komşu yok ya, karıştı mı ayrı yok böyle birbirinden akşamları. Sen git birader dedi bana. Davarın önünde şöyle varıyordum yanım. Bir meşenin dibine, o zaman aşiretlerin tuluğu olur biliyor musun? Davar tuluğu belki görürsün. Suyu getirip kız meşenin dibine yatırık. Orada su varmış. Anasının dileri de yalnız ama ısıcakta vuruşun kız uyuklamış yanım. Benim de şöyle gelişin tıpırdımdan ayağının ucuna geldim şöyle. Oturağına geldi rahmetlik. Oturağına geldi, dedim ki kız dedim kalan laf vereceğim ama bana taş vursa da içim kalan deme gitti. Oturağına geldi bana bir su verdi tuluktan yeğenim. Kız suyu içtim. Elin artığı suyu içtim. Esas da susadım mıydı? Sıcak vurdu biliyor musun o günlerin? Suyu içtim, dedi ki alıverdi, dedi ki bizim sizin davarda dedi oğlak falan kalmış mı bizden dedi. İki gürpeleri var gördüm bizim davarda ama. Elimi şöyle ettim. Dedim ki taş vurur kafamı yararsa dedim, deneyim dedim yeğenim. Dedim ki kız dedim şöyle ettim. Davarda iki görpe var. Ya bu görpeleri vermeyeceğim ya sen alacağım, öldürün beni yeter dedim, yumruğu kütülettim bağrıma oğlum. Vay rahmetli şöyle verdi kafa salı, gülüverdi, vay dertler tuta vay dedi bana. Oh İzzet yuva sıçra. Kız beni dener mahan ararmış, ben kızı denerim. Tutuştuk bizim yaylaya çıktık, bir hafta kalıcılar bizim orada. Davarı güderim akşam zırh penerim. Babası koca kaval çalar şöyle, bilin belki o kavalları ya. Sürü açlar kılınan içini. Kaval çaldırmış oluyor adama hem kızı demem. Akşam zırh varırım çadıra. Ulan gün doldu, bir hafta göçüdüler yani. Bir çadırın anası babası üç teleler. Ben de vardım. Ben de bir çadırın köşeye bir yere pıstım. İnan kız kalan kaş göz birimimiz demiyor ama kıza bir yere varıp da kurban olayım diyemedim aslan yanım. Yalan Allah da sevmez kulu da, anlıyor musun? Diyemedim ya, toy geldim. Göçüdüler, kız da ağladı, bozuldu zabattan ben de ağladım. Abime der ki anası, beni pek sevdiler ya. İzzet'i bize verin, benim adım İzzet. Esas lakabımız Beşirler derler bize, dedemiz biz Avşarık. Sarız taraf şeyden gelme biliyor musun? Yedoluk derler o yukarıda. Oradan gelme Zafer bilir onları. Gelme dedemiz oradan gelmiş işte yerleşmiş köye derler de babam ne yani böyle babamızdan duyarız.
Kardeş öyle görsen der ki salamam davarı güden yok der. O zaman da saygı pek çok büyüğüne. Büyüğün karşısında kıpırayamazsın. Şimdi hani saygı, hani sevgi? O zaman büyüğünden çok sakınırsın. Kıramazsın hatırını. Göçtüler devlik işte böyle bayağı anlattım. Burada asıldı öldü kız.
Yaş kaç İzzet emmi?
81 dedim ya sana.
81.
He.
Bu olay yaklaşık
Bu olay diyorum işte 60 60 senenin ne şey oğlum.
65 sene önce.
Diyeceğim yanım böyle. Günler başımızdan geldi geldi geçti.
İzzet emmi, Akkız evemizi unuttun mu?
Buyur. He?
Akkız evemizi unuttun mu?
Ulan yarım unutuyorsun gibi ama unutamıyorsun işte, aklından çıkmıyor. Şöyle söylüyorum bir şiir gibi şimdi diyorum ki de. <laughs> Sevdiğimi göresim geldi. Görünce şöyle varıp yanına oturasım geldi. Diyorum bir de alıp kaçıp şu kozanın kalenin başına çıkasım geldi. <laughs>
Şimdi sen böyle söyledikçe şimdiki teyzem kıskanmıyor mu?
Değil mi? Teyzem bir cennet atını diyeyim, inancı olsun. Hepsi desin ha, Zafer'im de desin, yanım da desin sor. Teyzem hiç bana şey yapmaz maşallah böyle. Söylerim hatta kızın fotoğrafını bulayım dedim karıyla yana yan. Böldüğüm duvara asayım. Sen gibi benim gelen dostlarım buna baksın. Ben böyle diyorum ama bir denesin diyordum ama kızın saçlı fotoğrafını bulamadık. Kabak. Kabaklığında çektirmiş o fotoğrafı. Fotoğrafı araştırdım. Fotoğrafı bulun bana ne derseniz dedim <laughs> arkadaşlara.
Allah'ım diğer tarafta kavuştursun inşallah.
E dedim ya işte ahirette de kavuşuruz sevdiğim diyorum ya. Bu dünyada kavuşamadık sevdiğim. Ahirette de kavuşuruz inşallah diyorum, biliyor musun? <laughs>